Bin bin tamam devam et kaptan. <laughs> Adam öldü amına koyayım.
Eşkıyalar yol kesti.
Nerede lan? Hop kardeşim aç yolu aç yolu aç yolu aç.
Dur.
Aç yolu aç. Gel, tamam bunlar da geliyor. Arkadaşlar bak arkadan ücretini göndermeyenler var. Arkadan vermeyenler versin. <laughs> Gel koçum gel. Bak. Allah.
Ya artık.
Allah. Lan hakka gidiyorsun. <laughs> Lan. Lan alan dışına çıktık. Alan nerede? Lan. Lan. <laughs> Ne oluyor? Yaşıyorum değil mi? Gel tamam. Ölmediysek sıkıntı yok kanka. Bu lavuklar kesin evde. Böyle bir atayım içeri siz. Amına atmayacağım size sokam.
Bir tane bir dakika kendime geleceğim kaldıracaktım ya. Niye öyle yaptın?
Ya sikim ben böyle bombayı ya.
Aynen bence de.
Açın pencereden el bombası atacağım.
Son
El bombası atıyorum çekilin. Amına koyayım hakka gitti girin. <laughs> İçeri girin hakka gitti boşver. Nerede lan bunlar?
dışarı çıkın, dışarı çıkın.
Lan bizden biri gitti.
Bombayı oturdu.
Evet arkadaşlar bugün yine Hell Let Loose'tayız. Bu sefer gerçekten piyade oynayacağım. Umarım yine tanka çağırmazlar, dayanamıyorum çünkü. Oo bizim alan hemen doldu. Evet arkadaşlar Hills'e gidecek kalmasın.
Almasın.
Gel baba gel baba.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Kaptan devam et, kaptan devam et. Oo kaptan ağır ol, gelen var. <laughs> Gelsene oğlum neredesin ya? Koş hadi koş.
Gel lan, nerede kaldın gel.
Adam öldü ama.
Atla lan.
Bin bin tamam devam et kaptan. <laughs> Adam öldü amına koyayım. Adam harbi öldü lan. <laughs> Bu sefer maç bizde bu arada belli.
İteme şey gönderir Neydi onun ismi?
Bizimkilerin heyecana bakarsanız maç bizde.
Supply.
Eşkıyalar yol kesti beyler.
Reis ayağa çıkmışsın da.
Para
Nerede lan? Yok lan onlar bizden, vurmayın. Hop kardeşim aç yolu aç yolu aç yolu aç.
Dur.
Aç yolu aç. Gel baba gel, tamam bunlar da geliyor. Arkadaşlar bak arkadan ücretini göndermeyenler var. Gönderin arkadaşlar bak bu araç suyu akmıyor kardeşim hadi.
Arkadan ücretini gönderemeyen.
<laughs> Arkadan vermeyenler versin. <laughs> Kaptan sen beni sağda tükür.
Atmaz bir de atla atla.
Hop.
Teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Ya. Bokum çıktı oğlum ya. Neyse ben araba isterim bir de. Commander Reis en üst tarafa bir araç gönderebilir misin acaba? Bu sefer Commander'ımız inşallah düzgündür arkadaşlar. Herhangi bir tane jip göndersen daha iyi. Abi benim jip gelmiş.
Geldi jipin.
Eyvallah. Özel arabamla ben şimdi gideceğim. Özel jipimle geliyorum arkadaşlar bir saniye. Bin. Oğlum bu da sağlam gidiyormuş ha.
Tam transport durağın hizasında sağdan soldan birbiriniz haberiniz olsun.
Oho. Gel koçum gel. Tokyo Drift yapıyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Tongo verifitiyo vatasana. Oğlum bu kaymıyor lan. Amına koyayım. Hop. Hadi topla. Hadi topla. İyi lan.
Buraya Assetto Corsa gibi lan.
Nasıl ama? Akıllarını alacağız akıllarını. Allah. Yoldan çıktık lan.
Direkt adamların artık yok mu?
Duyamıyorum şu an. Bağır bağır.
Yanına geldim. Adamların Nereye gidelim mi direkt?
Artilere mi gidelim diyorsun?
Son attım.
Benim outpost atmam lazım ama ya. Dur bekle bakayım bir. Şimdi arkadaşlar düşman artilerine atağa kalkacağız. Ben o yüzden ben şimdi köşeye outpost atayım gidelim.
Outpost'tan sizin mangadan da ekibimiz oraya gelsin. Onlar da alak.
Hop.
İşaret ettiğim yerde adam var.
Dur geliyorum. Sakın şoförle geçme. Beyler ben sizin outpost'u buraya atıyorum. Artileri vurmaya gideceğiz. Şöyle saklayalım da. Saklayalım da olur mu olmaz.
Aynen, büyük ihtimal aldılar burayı zaten.
Gel baba. Outpost'unuzu attım. Oğlum biz artilere gideceğiz de bizi görmesinler bak. Allah.
Ya artık o da şans.
Allah. Lan hakka gidiyorsun. <laughs> Lan. İyi tamam topladım. Lan fena kayıyor ama ha. Şimdi biz neredeyiz lan? Biraz daha sağdan gitmemiz lazım. Hop. Uçamadık be. Ah be, istediğim etkiyi vermedi biliyor musun? Bir an çok güzel çok havalı uçacağız sandım da olmadı. Şimdi haritanın dibinden gidelim ki görmesinler bizi. Böyle gidelim. Lan! Bize sıkıyorlar.
Bazı sıkıyorlar ya. Bir şey olmaz ya, kaçarız.
Ya oğlum kralı gelsin hayırdır ya. Bizden hızlı mezarda ya. Şak diye bir koyuyorum şu ara gider madalya takarım. Aa! <laughs> Lan alan dışına çıktık. Alan nerede?
Atla atla.
Kanka. Lan! Lan! <laughs> Ne oluyor? Yaşıyorum değil mi? Gel tamam. Ölmediysek sıkıntı yok kanka. Allah bu lan! Ya. <laughs> Ya bokum çıktı arkadaşlar ya. Lan çok, çok iyi gidiyorduk bu arada. Şu Outpost'un faydaları arkadaşlar.
Squad kurdu, oyun gelmiyor.
Daha önde doğabiliyorsunuz.
Şimdi
Gel aga gel.
Ya kimse recon olup artilleriyi durdurmuyor.
Allah.
Biz de bu arkadaşla iyi anlaştık.
Lan kaç.
Durduruyoruz en azından, ondan geçtik.
Kaç kaç. Ya kaçamadım yine ya. Makinenim vardı orada.
Neyse.
Nereden sıktı acaba bize ya? Ben buraya garnizon atayım mı? Tam yanıma supply düştü.
At kanka yakındaysan.
Biraz biraz açıkta bana deniyorlar da garnizon atacağım yine de. Ölürseniz
Çok
Sivas'ta galiba
sövmeyin.
açıktaysa
Çok açık.
beklemedeyiz hala, yok.
topla ama geliyor.
Çok açık da attım kanka. Başka çare yok.
Basacağız onu.
Çalılarda pusalım mı? Beni kim vurdu ya? Uçak taradı beni. Lanet olsun.
Sağ olasın.
İşte piyadenin zorlukları arkadaşlar. Evet şimdi yeniden doğduk. Umarım bu sefer ölmeyeceğiz bakalım.
Bak markanın gel.
Oo, bir şimdi bomba geliyor. Oğlum şimdi bu beni öldürecek. Hayır.
Bilgisayar gitti amına koyayım, bilgisayar gitti. Kanka bu bombayı falan adamlar ağzımıza sıçtı. Biz de bari bir şey yaratalım. Yollardan çıkmayacağım. Oğlum burada felaket çatışma dönüyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerden mermi geçiyor. Bizim buraya kim tarıyor acaba? Görüşünüz var mı? Tank vuruyor bu. Tank mı? Makine mi? Kim bu ya? Tara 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 sisliyorum ben. Bas. Oğlum bunlar neyle tarıyor bizi ya? Mermisi de bitmiyor namussuzun. Bunu da şöyle atacağım.
Ay amına koyayım, adam oyundan düştü.
Oğlum mermisi bitmiyor. Bunlar ne böyle ya? Oğlum ilerisi düştü lan. Bu tank, bizim tankçılar ne yapıyor base'de acaba? 1'dir 1 mi oynuyor kanka? Ne yapıyorlar orada? Bunlar ne yapıyor oğlum?
Garnizon kuran dövüyorlar mı beyler? Niye kimse bilmiyor?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bassanız oğlum. İşimizden geçtiler alo.
Geliyoruz geliyoruz bekle. Oğlum bütün bildiğim isimler komutan olmuş lan.
Tamam hadi oğlum amımıza koydular. <laughs> Ne bekliyor? Her türlü şeyden hasar yedik arkadaşlar. Uçak vurdu, bombardımana denk geldik, piyadeler taradı. Bir ton şey yaşadık ama ona rağmen hala mücadeleye devam. Şunu şuraya kurarsam çok güzel olacak. Şimdi bizimkilerin doğma noktasını ben buraya attım arkadaşlar. Orada bir garnizon var. Garnizon düşerse bizimkiler buradan doğar. Buradan da ilerleyeceğiz. Düşmanlar bizi buraya kadar itti bu arada yani. Son bölge burası. Ama çevirme şansımız var mı? Süremiz daha çok süremiz var.
Aksakal, Aksakal arkandayım.
Bir saate yakın süremiz var. Bir daha söyle kanka.
Beraber geçelim. Arkandayım arkandayım, beraber geçelim.
Tamam gel gel. Ha bizim panter burada ya. Onun yanına desteğe gidelim gelin. Şimdi ben bir yandan dürbünle arkadaşlar ileriye bakacağım. Oo fena tarıyorlar.
Sisliyorum bizim burayı, bekleyin, tutacağım sizi.
Tankın çok önünü sistemeyin de. Durumunuz nedir?
Sislemen lazım ki adamları tutayım.
Hasar çok mu?
Tamir ettik.
Tamam tamam çok iyi.
Gel buraya bandajım seni.
Karşıda. Oo. Kaçtım şöyle.
Öndere ilerliyorum ki ben yer düşen tutmaya yöne ilerliyorum ben.
Çukura saklanırsam. Çukura girdim arkadaşlar. Karşımda bayağı adam var.
Adamlar sağdan gel.
Siz güvenli bir yerde tutun. Ben bunları vurup kaçacağım. Bu bombaları bir atalım.
Sisliyorum ön tarafını sisliyorum.
Neredesiniz siz? Tamam oğlum bana gelmişsiniz zaten. Gel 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 gel. O adam ölmedi mi lan? <laughs> Ben onu öldü sanıyorum.
Yok yok, ölmedi ölmedi. Allah. Bekle, gel bandajım.
Adamsın adamsın. Lan bombayı yanlış yere attım lan.
Gel bandajım seni.
Neyse sis de en azından.
Ha.
Çok sağ ol.
Ne demek Gülüm ne demek? Koş koş.
Ya mekanda hiç pusacak yer de yok. Şaka gibi ya. Yine bir yerden bize sıkıyorlar ama hadi hayırlısı. Şimdi şöyle bir ilerledik. Hemen durumumuza bakalım. Alana girmemiz lazım bizim. Etraf sisli, etraf sisli gelin. Kanka Allah benim burada. Ya benden önce sıktı yavşak. Neyse outpostumuz var. Beni kaldırabilecek misin onu vurup?
Bekle bakayım, dur bakayım, vurdun mu?
Sistem varsa siz kullan direkt.
Oğlum vurmuşum ki adam vurmuşum.
Bir yerden sıkıyorlar oğlum. <laughs> Baya, baya güzel vurmuşsun kanka.
Ben dedim.
Çok iyi vurmuşsun ya.
Geldim ben de.
Eline sağlık. Gel gel, outpost var. Bölgede gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yoğun bir çatışma var. Biz de tam şey yapamadık yani. Mevzi alamadık. O yüzden biraz haşlanıyor gibi şu an. Adamlar da sağlam çıktı. Hemen şuradan doğalım.
Tank patladı. Tank patladı.
Bölgedeki tank patlamış arkadaşlar. Ben de şimdi oradan aldığım infoyu bizim birliklere veriyorum arkadaşlar. Oğlum bunlar...
Garnizonun değil o. Garnizonda niye dolanıyor?
Oğlum bir bok görmeden sıktım da. Oğlum Doğan ölüyor lan. Bizim commander kim? Bizim alana doğru çok büyük bir atak var. Commander uyuyor.
Bizim squad lider kim?
Benim.
Şey söylesene.
Arkada.
HQ3'ün orada çok fazla piyade şey
South'tan geliyorlar. Geri
Söyledim
akışı geliyor.
sınırlar.
Outpostları var.
akış var diyorum da adam uyuyor kanka. Oğlum bizim ekip burada yerleşmiş lan. Vallahi helal olsun. Dur şimdi dur.
Ha, peki de ben de geliyorum ya.
Ben bizim outpost'u buraya atacağım.
Bekle bakayım, geliyorum sizin binaya.
Gel gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte mevzilenmek de buna denir.
Gelirim medik atarım size.
Gel baba ben.
Commander buraya bir geri kurabilirim eğer supply atarsan.
Geç bakayım, geç bakayım, geç geç geç.
Geldim.
De yardım lazım.
Oğlum bir açın lan.
Peki.
Dur kanka dur, şunu bir atayım. Şöyle atalım da.
Babam bir durun, bir dakika bir dur.
Tamam herkes yukarı çıksın, herkes yukarı çıksın.
Koş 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 koş.
Sağa sola yerleşin siz, ben şeyden dürbünle sizi işaretleyeceğim. Lan çıkamıyorum. Tamam gel.
Koş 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 koş.
Dürbünle ben bakıyorum. Gördüm mü işaretliyorum, işaretliyorum. Amına koyayım. Beni nasıl vurdu önümde adam varken ya?
Geldim size doğduğunuz yatsın, kaldırıyorum yavaş yavaş. Sal oraya bana, sal oradan çık, ben kaldırayım.
Dur dur dur, ben bir geçeyim.
Teşekkür ederim.
Geçemiyorum. Geçemiyorum.
Ama durun, adam kaldırmaya çalışıyorum burada.
Takılı kaldık. Bizim burada düşman var lan, birileri çatışıyor.
Bandajınızı atayım, gelin bandajınızı atayım.
Dur dur bekle, ben işaretleyeceğim size. Taramaya hazır olun.
Atak geri sınırı imha edildi güneyde.
Nereden sıkıyor lan bu yavşaklar?
Bandaj, bandaj, bandaj isteyen gelsin.
Sen kanka güvende dur. Yaralanan olursa kaldırırsın sürekli.
Tamamdır, ben buradayım bekle.
Birazdan beni vuracaklar ama. <laughs> Oğlum düşman yok ya arkadaşlar, ben mi körüm?
Babacım geldim, dur. Bandaj atıyorum ben sana.
La jipçi dur bakayım da bir geçeyim ya.
Kendim bandajı, ben bandajımı harcadım. Ses duyamıyorum.
Abi beyler arkadaki garnizon düşüyor. Bizim savunma takımı yok mu oğlum? Bizim ekip nerede ya?
Garnizon düştü. Bizim outpost'ta düştü mü lan bizim outpost?
Outpost'ta kırmışlar, garnizon da gitti. En geriden doğacağız.
Düşman, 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 düşman.
Artık yok. Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Vurdum, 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 vurdum.
Niye söylemiyorsun oğlum bir daha olduğunu?
Kaldırabiliyor musun? Son dakika eğilirken gördüm ya.
Ha, bekle kim bir daha geliyormuş.
Oğlum kaldıramıyorum lan seni.
Ben diyorum.
Dur dur, demek ki bunlar burada. Şimdi bunlar burada bir yerde.
Yakınlarda sağdan geliyorlar aynen.
Buradan geliyor.
Lan! Amına koyayım, beni ne vurdu öyle ya? Beyler gelin, ev baskını yapıyoruz, gelin.
Yiyorum, yiyorum, sağımdan atış alıyorum.
Gel benim buraya gel, benim buraya gel, benim buraya gel.
Dur geliyorum.
Bu lavuklar kesin evde.
Sağdan yiyorum.
Böyle bir atayım içeri siz. Amına koyayım, size sokalım.
Bir dakika kendimi mediklerim geleceğim size.
Bu evde olma ihtimali yüksek.
Oğlum korktum lan.
Ev boş. Bekle geleceğim, kaldıracaktım ya. Niye reset attın?
<laughs> Ya sikim ben böyle bombayı ya.
Aynen şuna girdi.
Ya nereye attıysam geri düştü amına koyayım.
Evde mi?
Eve bakıyorum şu an.
Eve bakıyorum, ev boş gibi gözüküyor.
İnş, evde kimse yok. Evet, ev boş. Gelin biz yerleşelim. Bakayım bu nereye bakıyor. Yok ya, görüşü bok gibi bunun.
Geliyorum.
Burada adam var.
Saklanıyor mu lan acaba?
Bina bina bina
Hangi bina?
Bina içi üst kat. Pinkledim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. İçeride bizden biri var mı? Açılın amına.
Commander yukarıya bir tane ağır tankı
El bombası
Var, bir kişi var sadece.
tamir.
atıyorum, açılın. Açılın, pencereden el bombası atacağım.
Şu anda
O millet içeri girdi.
girdik biz içeride. Çıktık dışarıya.
El bombası atıyorum, çekilin. Amına koyayım, Hakka gitti, girin. <laughs> İçeri girin, Hakka gitti, boşver.
Dışarıya çıktım, dışarıya çıktım.
Nerede lan bunlar?
Bombayı oturdum.
Lan bizden biri gitti. Sen nasıl oturdun bombaya? <laughs> Ya kanka biz de bu şerafetlik varken var ya kazanamayız.
Bombayı oturdum.
Adam aşağı iniyor merdivenden. Abi şansa bak.
Nasıl hemen ya?
Kanka ben bombayı attım. Evin çatısının üstünden gitti lan o. Sen nasıl patladın ona?
Bana sekti o. <laughs> Bombaya ben oturdum.
Alanın içine bambi at.
Ay bahtımıza sokayım ya.
Alanda da.
Bizim tankçılarla birlikte gidelim lan bari. Beyler gelin boş verin buradaki evleri ya. Amına seni ha. Tank birliği arkanızdakini vurdum ben, devam edin.
İki tane outpost temizledim burada.
Anti tankçı bu arkadaşlar. Şey atıyor, roket atıyor. Tankçı birliği tamir yapacaksanız savunmaya geliyorum.
Tamir atacağız evet.
Tamam. Bizim ekip gelin tankçının yanına gelin.
Evin arkasında tamir atacağız.
Tankçının yanına gelin, savunmaya gidiyoruz. Et baba tamir et. Tamir et kanka, koruyorum. Tankı sisleyeceğim. Tankı sisledim, sakin. Ay, yanlışlıkla bir de el bombası atıyormuşum. Vallahi korkmadım değil ha. <laughs> Yapar mıyım? Yaparım yani. Tam benlik hareket.
Bizim ekip gelin tankçıya destek gidiyoruz. Durun durun burada durun. Oğlum adam aracı aldı gidiyor şimdi ölecek.
Tank marka attım. K'ya bakarsan o yoldan geliyor.
Oğlum beni vurdular lan bizim oradan.
Oraya yakın bir yoldan.
Bizde medik yok muydu? Tankçı birliği. Solunuzda adam var, haberiniz olsun. Abi nasıl tarıyorlarsa var ya, adamlar felaket tarıyor ya.
Solda mı?
Oğlum bu evin içinde adam mı var? Bunlar ne yapıyor lan? Ha, adam eğim atıyormuş. Kral ben de bakayım da. Oğlum kimse yok orada, manyak mısın? Delirdin mi kuzum? Orada kimse yok oğlum. Allah Allah, vardır bir bildiği, neyse. Oğlum bizim bu en arkaya kadar gelmiş düşman ha. Vay be, bizimkiler girdi zaten. Sakin olacağız arkadaşlar. Oğlum bir tank daha patladı lan. Bizim ekip ev baskını yapacağız. Çabuk desteğe gelin. Şuraya outpost alsam nasıl olur lan? Şu an çok ciddi oynayamıyoruz kaybettiğimiz için. Biraz daha keyfine takılıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi subaylardan da diğer subaylardan da çok fazla ses gelmiyor. O yüzden biz de keyfimize göre takılalım dedik.
Evdeki adam.
Allah! Abi yok ya, bunlar fena tarıyor ya. Bu maçı her türlü kaybettik arkadaşlar. Buradan dönmez. Şurada bir doğalım diyeceğim de yok, zaten bitti oyun ya. Muhtemelen bitecek şimdi. Evet, 5-0 kaybettik arkadaşlar. Biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Ben oynarken yine de eğlendim. Yani biraz trollüyormuş gibi oynadık. Çok ciddiye almadık ama zaten kaybedeceğimiz önceden belliydi. Bakalım güzel de bir XP aldık. 35 level olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere artık arkadaşlar.